Gelin canlar bir olalım, münküre kılıç çalalım. Gelin canlar bir olalım, münküre kılıç çalalım. Mazlumun öcünü alalım, mazlumun öcünü alalım. Tevekkeltü alallah, tevekkeltü alallah. Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım. Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım. Bir yürüyüş.
Tunceli Cemevi'ndeyiz. Cemevi'ne girdiğiniz zaman bahçede Pir Sultan Abdal heykelini görürüz. Pir Sultan Abdal Alevilikte tabii kutsal ulu önderlerden bir tanesidir. Üçler, beşler, yediler, on ikiler ve kırklar. Yedilerde yedi ulu ozandan biri olan Pir Sultan Abdal Sivas'ın Banaz ilçesinde doğmuştur. Tabii Pir Sultan Abdal üç ayrı isim. Pir, önder, Sultan önemli bir kişi, liderdir. Abdal ile ermiş anlamına gelmektedir. Pir Sultan Abdal Hızır Paşa tarafından idam edildikten sonra tekrar gelmiştir. Bu hikayeyi biz Mısırlılarda Osiris'te de görürüz. Osiris öldükten sonra tekrar dünyaya gelmiştir. Hristiyanlıkta Hazreti İsa'da görürüz. İsa öldükten sonra tekrar üç gün sonra dünyaya gelmiştir. Pir Sultan Abdal da böyle bir ulu ermiştir. Halk tarafından pirliğe layık görülmüştür. Pir Sultan Abdal Anadolu'da zulme karşı e, isyanın simgesidir. İsim taşını e, boynunda tutmaktadır. Ve bağlama Alevilikte e, cem ayinlerinin olmazsa olmazı Aleviliğin simgesi haline gelmiş, gelmektedir. Evet, Pir Sultan Abdal dediğimiz gibi yedi uluzandan yedi şairden biridir. Ve buradan yavaş yavaş cemevine doğru devam edelim. Cemevinin girişinde iki tane aslan bulunmaktadır. Bu aslanlar tabi gücü, kudreti temsil etmektedir. Ve bazı kişiler buna Allah'ın aslanı Hazreti Ali'yi temsil ettiğinde söylerler. Ama asıl amacı güç ve kudrettir. Cemevinin hemen girişinde tabi Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar, Hazreti Ali ve Hacı Bektaş Veli bulunmaktadır. Hacı Bektaş Veli'nin bir elinde aslan, bir elinde ceylan giyip bulunmaktadır. Bir yırtıcı ve bir masum hayvanın birlikteliği, kardeşliği temsil edilmektedir. Cemevine girdiğimiz zaman Hazreti Ali, Hacı Bektaş ve Kerbela şehitlerinin figürleri bulunmaktadır. Kerbela'da Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin susuzluktan e, katledildikten sonra bir yas matem töreni olarak günümüze kadar gelmiştir.
Cemevinin tavan, tavanı da on iki gen şeklinde, on iki imamı tasvir eder şekilde yapılmıştır. Her e, köşede de ayrı ayrı imamlar tasvir edilmektedir. Bu imamlar tabii ilk imam Hazreti Ali, daha sonra Hasan ve Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin. Tabii bu katliamdan tek kurtulan ise Zeynel Abidin ve devamı gelmektedir. Son imam ise Mehdi olarak karşımıza çıkmaktadır. Tunceli Arkeoloji Müzesi'ne geldiğiniz zaman muhteşem eşsiz bir eser sizi karşılar. Ocak Tapım Merkezi. Bunu biz Hazreti İsa, Baba Oğul, Kutsal Ruh da düşünebilirsiniz. Burada ana tanrı veya tanrıça karşıda. Ee, burada ana tanrıça ve çocukları gösteren bir figür bulunmaktadır. Tunceli Müzesi'ndeki evet bir kapta altıgen bulunmakta. Biz bu altıgeni daha önce nerede görmüştük? Isparta, Çinili Cami'de, Hacı Bektaş'ta, Süleymaniye'de, İshakpaşa'da birçok yerde görürüz. Bu altıgen hem Yahudilik hem Müslümanlık hem Hristiyanlık açısından da çok önem arz etmektedir. Altı peygamberi tasvir etmekte. Aynı zamanda Osmanlılar'da Barbaros Hayrettin de rüzgara yön vermek için de bu yıldızı kullanmıştı. Gördüğünüz gibi tabaklarda, kiliselerde, sinagoglarda, camilerde, çeşmelerde, tabaklarda, her yerde Davut yıldızı yani altıgeni görebiliyoruz. İyi ve kötü, ateş ve su, her yerde bu simge var. Tunceli Arkeoloji Müzesi'nde sikke bölümünü de görmek gerekiyor. Hemen baktığımız zaman şurada e, baştaki muhtemelen ki Makedon Kralı İskender var. Onun hemen yanında Athena'yı görebiliyoruz. Ve şurada hemen şu diğer figürde ise e, Athena oturur vaziyette elinde Nike figürü bulunmaktadır. Diğer tarafında muhtemelen Artemis'e benzemekte. Artemis figürü olarak düşünebiliriz. Şu aşağılarda ise hemen bunu tabii boynuzlarından tanıyoruz. Bu olsa olsa Makedon Kralı Büyük İskender olacaktır. Büyük İskender e, Mısır yolculuğunda aynı zamanda Amon-Ra Tapınağı'nda e, tanrısallık unvanını almıştı. Şuradaki de tabii ki olmazsa olmaz Athena'nın baykuşu. Burada da ise yine Davut Yıldızı yani beş yıl, beşgen yıldızı şurada sikkelerde görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yani bu Davut Yıldızı her yerde karşımıza çıkmakta. Sikkelere baktığımız zaman zaten o dönemde bronz, gümüş, altın e, ayarına baktığımız zaman da o e, ülkenin, o imparatorluğunun altın çağını anlayabiliriz. Şu anda orada bir tane e, altın sikke gözümüze çarpmakta. Kanuni dönemi e, yükseliş dönemidir biliyorsunuz. Orada da altın parayı görüyoruz. Tunceli'ye gelmek için birçok neden var. Bunlardan bir tanesi Karakovan balı. Evet, Türkiye'nin ve dünyanın en iyi ballarından bir tanesi bu yörede. Şu anda orijinal bir Karakovan e, balını görüyorsunuz. Şu anda kıyafetleriyle, tahtasıyla, çıtasıyla şu anda evet Karakovan balı da böyle bir şey arkadaşlar. Geldiğiniz zaman Tunceli'ye Karakovan balını yemeden gitmeyin.
Tunceli Müzesi'nde Alevi kültürü ve inançla ilgili ayrı özel bir bölüm var. Burada Alevi kültürünü tek tek e, tanıyabilirsiniz. Burada farklı Alevilik diyebiliriz, Alevilik de diyemeyiz. Çünkü Aleviliğin kökeni aslında Hazreti Ali değil de biraz daha Sümerlere kadar gitmemiz gerekiyor. Çünkü inanç kültürüdür. Hristiyanlıktaki e, on iki imamlar, on iki havari, Sümerlerdeki güneşe tapma. Çünkü güneş e, ellerini yukarıya kaldırıp aya güneşe tapınma olayı da vardır biraz da aslında. Yani kutsaliyettir. Güneş kutsaldır, ay kutsaldır. Burada da dediğimiz gibi hemen şurada karşıda bir dua var. Dua ederiz, Allah'a sesleniriz, karanlıktan çıkarız. Ya Muhammed'in güneşi, sen bizi ümmetinden koparma. Bize sahiplik yap, bize keder verme. Haksız niyetleri bizden uzağa götür. Hayırlı rızıklar ver bize, hayırlı nasipler ver bize, hayırlı dua, yuvalar ver bize. Evet, güneş kültürü. Böyle bir şey yani dediğimiz gibi Alevilik sadece İslam'la değil birçok Sümer, Yunan, Hristiyanlık ve birçok kültürün sentezi olarak düşünebiliriz Aleviliği. Tunceli merkeze geldiğiniz zaman bir çeşme, çeşmenin üzerinde de bir heykel görürüz. Elinde sigara, düşünceli, yüzü buruşmuş, ihtiyar, pejmürde bir insan. Tabii heykeller niçin dikilecektir? Ya tanınmış kişi, ya belediye başkanı ya da önemli bir kişidir muhtemelen, değil mi? İşte burada yanılıyorsunuz. Dersimler her konuda farklılığını olduğu gibi burada da bir farklılık yaratmışlardır. Bir delinin heykelini dikmişlerdir. Seyit Hüseyin insanları eğlendiren, düşündüren, düşündürürken de onlara yol gösteren biri olduğu düşünülürdü. Rivayetlere göre çaresiz denilen hastalıklara şifa vermiş, bazı olaylarda önceden bilmiştir. Hatta kendi ölüm için de ben kolay kolay ölmem, benim ancak bir deli öldürür demiştir. Gerçekten de e, Seyit Hüseyin'in ölümü bir delinin elinden olmuştur. doksan dört yılında bir deli tarafından öldürülmüştür. bin dokuz yüz doksan dört yılında öldükten sonra dönemin belediye başkanı tarafından heykeli dikilmiş. Tabii bunun sponsorluğunda yine milletvekili Kamer Genç yapmıştır. Türkiye'deki cennet köşelerden bir tanesi Munzur Gözeler'deyiz. Munzur Gözeler'e geldiğimiz zaman her yerden farklı farklı sular fışkırdığını görürsünüz. Kurban Bayramı'ndan dolayı Hazreti İbrahim'le olan efsaneye değinebiliriz. Hazreti İbrahim'in zamanında bir çobanı varmış. Adı Munzur. Kurtlar Munzur'dan bir koyun ister. Munzur der ki bunların sahibi ben değilim, Hazreti İbrahim der. Kurtlar der ki madem o zaman Hazreti İbrahim'e git, ona, ona isteğimizi dilet der. Peki der Munzur, ben size nasıl güvenebilirim? Kurtlar üç büyük günah üzerine yemin eder. O zaman ben size ko- e, koyunları bırakıyorum der. Ve Hazreti İbrahim'in yanına gider Munzur. Tabi yolda Hazreti İbrahim Munzur'u görür. Munzur, Munzur der, sen ne yaptın? Hayırdır der. Koyunları kime bıraktın der. Kurtlara bıraktın der. Onlara nasıl güvendin der. O da der ki üç büyük günah üzerine bana yemin ettiler der. Bundan dolayı bıraktım der. Peki der e, Munzur. Şayet kurtlar koyunları yemedilerse onlardan bir tane koyunu kurtlara verebilirsin der. Tamam der. Gittiklerinde bir bakar ki gerçekten de kurtlar hiçbir koyuna ellememiştir. Bundan dolayı bir tane koyun alabileceği söylenir. Ama kurtlar çok açık gözdür. Bir tane koyun seçerler ama o koyun e, yedi yıldır kuzulamayan Munzur'un has koyunudur.
Kurtlar bu koyunu alır götürürler ve daha sonra bu koyundan iki tane kuzu e, meydana gelir. Tabii Munzur daha sonra bakar ki koyunlar kuzulamış, yavruları yok. Ve e, döndüğünde Hazreti İbrahim Munzur'u bu şekilde gördükten sonra onun erimiş olduğunu anlar ve ona ellemek ister. Munzur koşa koşa kaçmaya başlar. Ve her gittiği yerlerde şu Munzur'da e, her bastığı yerde bir tane e, su fışkırır ve kırk gözeler, yani Munzur'un doğduğu yer buradadır. Peki koyunlara ne olmuştur? Koyunlara da işte o koyunlardan bir tanesi Hazreti İbrahim oğlu e, İsmail için kurban etmiştir. Diğer koyun ise hala büyük bir felaket için beklemektedir. Efsanelerden biri budur. Bir diğer efsane ise Munzur'un e, burada pirlerin, e, bir pirin e, kızı olmuştur ve kızının bir e, tabi doğum yapmadan ölmüştür. Bu bir torununu görememiştir ve kızı rüyasına girer. Pirim pirim der. Benim bende bir emanetim var. Daha sonra mezar açılır. Mezardan bir bebek vardır. Şehadet parmağını emmektedir. Bu çocuğu alır, büyütür. Ee, daha sonra tabii yine bunun yine kızı tarafından adını Munzur konulur. Munzur gel zaman git zaman orada ağanın e, çobanlığını yapmaktadır. Ağa bir gün e, hacca gider. Hacda tabii gittikten sonra Munzur da hanım ağanın yanına gider. Hanım ağam, hanım ağam der. E, ağanın canı e, helva çekti der. Tabii hanım ağa da der ki yazık garibimin herhalde canı helva çekmiş. Canı istiyor der ve bir helva yapar. Al Munzur der, bunu al ağana götür der. Ve Munzur helvayı alır ağasına hacca götürür. Ağa hacda bir bakar döner ki arkasında Munzur elinde sıcak bir helva ve bir kaşık atar. Hemen bir arkasına baktığı zaman Munzur yok olmuştur. Daha aradan belli bir zaman geçer. Munzur tekrar köye döner. Ovacığa döner. Döndüğü zaman tabii herkes hacdan geldi işte eline kapı yapışır, işte hediyeler getirir. Munzur'da hiçbir şey yoktur. Elinde bir bakraç süt ve sütü getirir. Sütü ikram eder. Herkes ağanın elini öperken ağa Munzur'un elini öpmek ister. Tabii ağa, e, Munzur da bundan çekinir ve koşmaya başlar. Elindeki bakraçtaki su, evet gördüğünüz bu Munzur'a tek tek köpük olarak dökmüştür ve kırkıncı e, dökülüşü işte ise burada kırk gözü oluşmuştur. Munzur hikayesi de böyle bir hikayesi bulunmaktadır. Sosyal medyada son videolarım genelde Tunceli ve Munzur üzerineydi. Özelden birkaç kişi yazmış, Tunceli Munzur gerçekten bu kadar güzel mi? Evet arkadaşlar, gerçekten de bu kadar güzel. Ee, şu anda arkamdaki gördüğünüz çay e, Pülümür çayı. Yine Pülümür çayı da e, günlük aktiviteler için gerek balık avlamak gerek burada yüzebilmek için e, çok gerçekten de uygun. Buralarda çeşitli plajlar var. Aynı bir Ege'yi anımsatır şekilde. Pülümür ve Munzur çayına gittiğiniz zaman çadır yapan, çadır kuranlar, e, piknik yapanlar. Şu anda arkamda mesela bir tesis var. Tesisin hemen yanına günlük aktivite olarak da kullanabiliyorsunuz. Buradan size masa, sandalye, çeşitli ihtiyaçlarınız da veriliyor. Yani şu anda bizim mesela verdiğimiz fiyat yirmi liraya bir masa, istediğimiz kadar sandalye aldık. Ee, hem piknik yapabiliyorsunuz, hem balık yakalayabiliyorsunuz, hem de yüzebiliyorsunuz. Bundan daha iyi olabilir mi? Tam şu anda hani Ege güzel, Karadeniz güzel, Güneydoğu güzel ama şu anda Tunceli ve Munzur zamanı.
Evet, uzun ama muhteşem yolculuğumuza başladık. Şu anda büyük tüneller vasıtasıyla Rabat Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Hem buradan hem de şu aşağıda bir tünel var. Tünel karanlık bir dehlizi andırıyor ve gittikçe gidiyor. Yine aynı şekilde bir yarasa gördüm evet arkadaşlar. Kaleköy'de olduğu gibi derin bir evet yarasaları görebiliyor musunuz? Şu anda uçuşuyorlar. Yarasalar herhalde gün ışığına gidiyor. Kayboldu! Aa! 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 Oh my! Arkadaşlar korkuyorum. Şu anda ben korkuyorum. Çıkayım mı çıkmayayım mı kararsız kaldım. Şu anda her yer yarasa.
Onu şunu alır mısın?
Aşağıda bir mağara var. Bu mağaranın derinliğini inip görmek istemiyorum ama bir taş atarak acaba derinliği ne kadar ölçebilir miyiz? Ve şu anda yedi sekiz saniyedir gidiyor ama sonu yok. Mağarada parça parça ışıklar var. Bu da sevindirici en azından. Işığı gördük diye sevinmeyelim. Yaklaşık bir on beş dakika kadar zirveye yürüyeceğiz. Rabat Kalesi'ne çıkarken tünelin sonunda bu tahta merdiveni gördüğünüz zaman evet özgürlüğünüze kavuşmuş sayılırsınız. Şu anda zirveye çok az kaldı. Buradan sonra gün ışığında devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, durmak yok, yola devam. Buradan da hemen karşıda Rabat Köprüsü'nü görebiliyoruz. Evet, Rabat Köprüsü de tam karşıda. Adım adım zirveye doğru çıkıyoruz. Rabat Kalesi gerçekten de tam zirvede, Urartu dönemi bir kalesi. Daha önceki Mazgirt Kaleköy'ü seyrettiyseniz o Kaleköy'le bu e, iletişim açısından da birbirlerini görür bir şekilde vaziyette yapılmış Urartu kaleleri. Biz bu mantığı aynı şekilde Helenistik Yunan Roma döneminde de kaleler birbirini görecek şekilde gerek savaş durumunda iletişimi sağlamak için de yapılmış. Bu şekilde zirvede en uçta. Kalenin hemen altında devasal bir mağara bulunmakta. Ama mağara şu anda çökmüş, muhtemelen de patlatılmış da olabilir. Çünkü burası uzun süre, yaklaşık otuz küsür yıl e, terörle anıldı. Belki e, de askeriye tarafından da patlatılmış olabilir. Giriş çıkışı engellemek için. Ama geldiğiniz zaman kalenin hemen altında büyük bir mağarayı da görebilme imkanı var. Rabat Kalesi'ne çıkarken illa yarasalı o tüneli geçmenize gerek yok. Buradan bir patikayla da direkt kaleye çıkabilirsiniz. Tabii heyecan, atraksiyon istiyorsanız yarasalı uzun koridoru tercih etmenizi tavsiye ederim.
Tunceli'de bulunan Rabat Köprüsü Urartulardan günümüze kadar kalmıştır.
Burada yöre
Halk hala günümüzde aktif olarak da kullandığı bir köprü. Arap Bizans döneminde Ribat olarak geçiyor. Uç beyliklere verilen uç yerleşimler olarak da geçmekte. Sarp dağlar arasında e, sağlam kesme taşlardan yapılmış. Kemer bölümü hala gerçekten sağlam ama her geçen günde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Herhangi bir restorasyon da görmemiş. Günümüzde hala işlevini devam ettirmektedir. Günümüzde de kullanılmaktadır. Ve her yerinden de küçük küçük şelaleler akmaktadır. Altında da bir havuz var.
e,
otuz yıldır tabii e, terörün etkisiyle insanlar buraya gelmiyordu. Şu anda terör e, artık herhangi bir şekilde yok. Son birkaç yıldır hiçbir şekilde burada. İnsanlar rahat rahat buralara gelebilmekte. Bu kadar yorgunluktan sonra biraz rahatlamak bizim de hakkımız değil mi arkadaşlar? Evet. Şurada da soğumakta olan kavun, karpuz, bir de kortik, kurtik. Vallahi ismini tam da ben tam olarak söyleyemedim ama evet, suyun içerisinde de meyvelerimiz var. Erik var, kavun var, karpuz var ve kortik. Bir nevi kavun. Evet, onu da birazdan kesip yiyeceğiz. Evet, buz gibi suyun içerisinde soğumakta. Biraz sonra da meyve keyfimiz var. Tunceli'ye yolunuz düştüğünüz zaman köylere kesinlikle uğramanız gerekmektedir. Köylere geçerken mezarlıklara baktığınız zaman koçbaşı mezar tiplerini görürsünüz. Akkoyunlardan günümüze kadar gelmiş koçbaşı mezarlarını şöyle inceleyelim. Yekpare taştan yapılmış olan koçbaşları, üzerinde çeşitli figürler.
var.
Mezarların üzerindeki şekillerden e, o mezarın bir bayan mı bir erkek olduğu çok kolay anlaşılabilmekte, aynı kitabeler gibi. Genelde çiçek motifi olanlar bayan, kılıç, kalkan, at e, üzerinde bir figür gördüğümüz zaman ise bunlar erkek mezarıdır. Buradaki koçbaşı mezar taşının ise evet kafası kırılmış gördüğünüz gibi ve burada bir erkek mezarı. Erkek mezarı olduğunda diyor gördüğünüz gibi bir atlı ve atlının üzerinde bir adam atını sürmekte. Buradaki bir mezarda ise biraz daha küçük bir koçbaşını görebiliyoruz. Evet, burada bir farklı bir koçbaşı mezar var. Üzerindeki motife şöyle baktığımız zaman burada bir evet ay motifi bulunmakta. Muhtemelen bir kadına ait bir mezar bu da. Tam karşında büyük bir kaya kütlesi bulunmakta. Üzerinde büyük bir muhtemelen bir kaya mezarı bulunmakta, girişleri olan. Aynı Amasya veya Kral Kaya mezarlarına benzer bir mezar modeli var. Koçbaşı mezarlarının ilerisinde görünen o kaleye geldim. Biraz yorucu ama nefis bir manzara. Evet, burada şu anda kaleyi keşfetmeye başlıyorum. Burada uzun kocaman bir tünel var. Tünelden merdivenlerle inebiliyoruz. Şurada hemen bir pencere gibi aydınlatma var. Ve buradan da Aşağıya uzun, inen uzun bir koridor var. İndikçe serin bir hava geliyor. Ve taşlarla kapanmış burası ama muhtemelen yer altına gidiyor ama nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Ve şu anda da öğrenmek de istemiyorum. Dağın zirvesinde kayaya olmuş yekpare bir mezar. Kısmen ayakta kalmış, hemen o tünelin yanında bulunuyor. on metre mesafede. Şimdi mezara doğru ilerleyelim. Mezar iç içe iki odadan oluşmakta. Mezar tabi talan edilmiş. Mezarın iç kısmında çeşitli amaçlarla kurulmuş. Evet, şuradaki muhtemelen bir şeyler aramışlar buralarda. Şurada balık kılçığı desenli süslemeler var. Evet, şurada da bir kuş yuvası. Buradan da ikinci kapıya girilmekte. İkinci kapının kenarlarında yine balık kılçığı şeklinde bezemeler var. Şurada çiçek motifleri var, tam belli olmasa da. Buradan ikinci oda biraz karanlık ama girelim. Şurada tam net göremeseniz de burada bir mezar var. Buralar define avcıları tarafından muhtemelen parçalanmış yekpare bir mezar. Mezardan çıktıktan sonra mezarın hemen arkasında kral ve kraliçeye ait olan mezarların olduğu söylendi burada yöre halkı tarafından. Şimdi onları ziyaret edeceğim. Kalenin sağlı solu birçok tünel ve mağara gibi e, dehlizlerden oluşmakta. Evet, şuranın hemen tünelin üzerinde bir tane daha yine aynı muhtemelen ki bir e, kayaya oyma mezar bulunmakta. Mezarın içinde hangi amaçla niye e, oyulmuş bilmiyorum ama muhtemelen de yine çeşitli şekilde define avcıların içi de olabilir. Üstü patlatılmış, alt tarafta da bir tünel odası bulunmakta. Derin bir mağara. Evet, sarp kayalıkları aşarak biraz yorulduk, biraz nefes nefese. Şu anda Urartu Kral ve Kraliçesi'nin bulunduğu taht bölümüne gidiyoruz. Orada bir koltukta kral, bir koltukta kraliçe oturuyormuş. Evet, şu bayırı inip tekrar yeni bir bayır çıkarak taht salonuna geçeceğiz. Evet, bu uzun yolculuğumuzda bu güzel köpecik de bize eşlik ediyor. Köpecik, nereden çıkacağız? Buradan mı? Zorlu çıkışa son merdivenler. Merdivenlerde çıktığımız zaman kral ve kraliçenin tahtına doğru biraz daha yaklaşmış olacağız. Zirveye çıktığımız zaman halk arasında harman denilen bir düzlük var. Ve şurada evet kral ve kraliçesi burada oturduğu söyleniyormuş Urartu kral ve kraliçesinin. Tabii kralları her zaman için zirvede olacaktır. Üst taraftaki zirve, hemen yanında da kraliçenin olduğu söyleniyor. Muhtemelen de çocuklar da şurada oturuyordu. Hemen arkasında sağlı sollu iki tane sarnıç var. Hemen sarnıça doğru ilerleyelim. Muhtemelen kalenin küçük su ihtiyacını karşılamak için bir tane burada kayaya uyma sarnıç var. Bir tane de hemen ileride bir sarnıç bulunmakta. Diğer sarnıç ise kurumuş durumda. Herhangi bir şekilde su yok. Diğerinde az da olsa su vardı. Şu anda taş toprakla doldurulmuş doğal kayaya oyma.
Karşıda antenlerin olduğu yerlerde ise yine Kırklar Merdiveni denilen kutsal ziyaret yerleri bulunmakta. Tabi oraya yürüyerek iki saat mesafede şu anda gözüm hiç kesmiyor orayı. Kaleye çıktığımız zaman Umut Serve Boran'a karşılaştık. Umut Serve Boran e, Kaleköy'ünde yörenin e, gençlerinden. E, Umut Ser'in bize dediğine göre karşıda ne vardı Umut?
Kırklar var abi.
Kırklar Merdiveni değil mi? Kırklar Merdiven'de ne var?
Abi oda var, havuz var. Hazreti Hazreti Hüseyin odası var. Cem tutuyorlarmış orada. Yukarıda.
Şu anda hala giden var mı peki oraya?
Gidiyorlar e, yılda bir iki kere gidiyorlar.
Ben söyleyeyim abi. Ee, orası merdivenlerin kırk tane merdivenin oyulmuş şekilde, dağın içine oyulmuş şekilde alt alta şey yapmışlar. Ve dibinde şu kadar bir oyuk var. Ee, onun dibinde havuz var. Oraya merdivenle iniyorsun. Hatta duvarda eski Haz- Alevilik inancına göre Hazreti Ali'nin zamandan geçtiği orada kılıcının izi bulunduğu söyleniyor. O odada ise Cem geceleri iyi insanlara o kaldıklarında cem bağlama seslerini duydukları söyleniyor.
Abi gidersen ama karakoldan izin alma. Vururlar sizi.
Vururlar mı? Duydunuz mu arkadaşlar? Oraya giderken karakoldan izin almak gerekiyormuş. Yoksa vururlarmış. Pertek Sungur Bey Camisi Türkiye'nin ilk taşınan camilerden bir tanesidir. Pertek Çelebi Ağa Camisi ile beraber bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, Keban Barajı'nın yapılmasıyla beraber orijinal Murat kıyısı kenarında bulunmaktaydı. Bu cami sökülmüş ve şu andaki yerine e, monte edilmiştir. Biz genelde zaten bu taşıma işlemini Hasankeyf'ten çok yakın zamanda biliyoruz. Ama bin dokuz yüz yetmiş bir yılında da bu cami taşınmış. Üst tarafta gerek minarede gerek girişte son cemaat yerinde numaralandırılmış taşları görebilmekteyiz. Numaraları şöyle göstereyim ben size. Türkiye'nin ilk taşınan iki camiden bir tanesi de Çelebi Ağa Camisi'dir. Bu camide yine Sungur Bey Camisi gibi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bulunduğu Murat kıyısından taşınarak buraya getirilmiştir. Bu cami de e, aynı mantıkla tek tek taşlar numaralandırılarak yapılmış. Çelebi Ağa Camisi de Kanuni dönemine Osmanlı'ya tekabül etmekte. Şu anda bu cami açık, Sungur Bey kapalı, girememiştik. Bu camiye şöyle kısaca hemen bir göz atalım çıkalım. Kapıdan girdiğimiz zaman Kare tipi bir mimari. Gördüğünüz gibi söveler, yani pencere kenarları kısımları ve mihrap kısmı orijinal olarak günümüze gelmiş. Ve çeşitli pandantif kısımlardaki kemerler orijinal. Ama tabii çatıda bunu söyleyemiyoruz. Mihrapta hemen numaraları tek tek F beş, F numarası ile belirtilmiş. Bir dönemde karayla ulaşım sağlanan Pertek Kalesi şu anda ise e, Pertek Barajı'nın yapılmasıyla beraber şu anda bir ada görünümündedir. Evet, şu anda e, Pertek feribotuna bindiğiniz zaman da martılar eşliğinde güzel bir gezinti yapabilirsiniz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gördüğünüz Keban Barajı yapılmasıyla beraber e, bir ada görünümüne kavuşmuştur. Ortasında bir sarnıcı bulunmaktadır ve şu anda görünmüyor ama kırmızı tuğlaların arasında Çini mozaikler vardır. bin yetmiş bir yılında Mengücüoğulları dönemine e, tekabül etmektedir.
Bir olalım, münküre bir çalalım. Gelin canlar bir olalım.